Mikrofonu da vereyim de. Sezgin kardeşime yıllar sonra ilk kez bir ödül veriyoruz. O kadar çok çevre haberi yaptı ki bildiğiniz gibi değil. Hadi ödülünü
Evet, çok teşekkür ediyorum. Bana bu ödülü kim verecekti bilmiyorum ama kusura bakmasın. Zafer Bey'le yaklaşık 25-30 yıla yakın bir geçmişimiz var. Omuz omuza mücadele ettik. Onun bana ödül vermesi benim için çok değerliydi. Efendim, 32 yıllık gazeteciyim. Bunun yaklaşık 20 yılı çevre gazeteciliği. Bu yola çıkarken bu yolun çok zorlu olduğunu biliyordum. Çünkü çevrecilik yürek ister, vatan sevgisi ister, insan sevgisi ister, cesaret ister. İşte bu yüzden ben bu ödülü şu baskıcı ortama rağmen Kaz Dağları'nda, Akbelen'de, Erzincan'da, Türkiye'nin dört bir yanında direnen bütün yaşam savunucularına ithaf etmek istiyorum. Ayrıca yine bu ödülü Antalya'da kimliği belirsiz deniliyor ama biz onların kim olduğunu biliyoruz. Onlar tarafından katledilen Ali Ulvi Büyüknohutçu ve eşi Aysin Büyüknohutçu ve yine Artvin'de bizce bilinen çetelerce, rant çetelerince katledilen Reşit Kibar'a ithaf ediyorum. Ayrıca yine içimi acıtan bir konu daha var, ona değinmek istiyorum. Sevgili hayvansever dostlarımız burada ödül aldı ama şu katliam yasası çıktıktan sonra bazı trollerin de etkisiyle sokakları sokak hayvanlarından temizlemeye çalışıyorlar. Diyorum ki bu dünya hepimizin, o katliam yasasını derhal geri çeksinler. Teşekkür ediyorum.